Keyfisi hu hu.
Hayır hayır, çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek, bakmayacağım, bakmayacağım.
Evet.
Mustafa kaynaşırsan yemin ederim döverim seni. Kıpırdatma, kıpırdatma.
Kanka.
Kanka gülme Mustafa!
Yapma Mustafa, Allah Allah.
Ya.
Oğlum madem bakmayacaksın, madem yükseklik korkuna niye bindin kanka?
Mustafa aynı gemideyiz kanka. Düşersek sen de düşeceksin.
Kanka ben sizi yalnız bırakmamak için bindim de yani, ama yani olmaz böyle.
Bak, bak tam iniyor, bakabilirsin şu an. Baya yerdeyiz şu an.
Ha, in, indi kanka, harbi diyorum
Kanka bak ciddi.
Yerdeyiz evet.
bakabiliriz.
Oh.
Bu indi sayılıyor yani, bayağı yüksek aslında da.
Öyle indi be. <laughs> Yalan söyledi, çok kurtarmaya çalışıyor.
Kanka yemin ederim bayılacağım şimdi ya.
Hello.
Mustafa yorumlarını alalım.
Nasip de varsa
Kısmet.
bu saatte binilmez.
Bu <laughs> niye abi? Ne abi? Bir bildiğin mi var abi? Niye öyle dedin ki abi şimdi?
Binilmez kardeşim.
Kanka neden korkuyorum biliyor musun?
Yüksek çünkü kanka. <laughs>
<laughs> Çok mantıklı.
İyi de oğlum. Şöyle bir şey var. Yüksek yükseğe çıkıyor ama.
Ama kanka bu hiçbir bana
Ama
Açın lan, duyamıyorum sizi.
güvence... Kanka hiçbir güvence sağlamıyor ki şu.
kanka hiçbir güvence sağlamıyor diyorsun da. Şöyle bir şey var. Gımıcık gımıcık kıyın kıyın çıkıyor yani.
Ama kanka nasıl oluyor bak, nasıl bak elim terliyor, ayaklarım altı karıncalanıyor.
Hızlı fışt birden çıksa.
Bak şu an bile var ya.
Oh.
Adam üç tur diyor. Abi diyor dört, on, on iki tur yapalım diyor. Hem on iki tur yapalım diyor. Hem korkuyorum diyor.
Daha çeyrek tur oldu ineli.
<laughs> Vallahi. Abi tamam dur dur bizi burada dur.
Hüseyin abi yetti abi.
Abi.
Ya bir de Mutlu'ya güvenmiyorum. Abi çok yüksek kanka, çok yüksek ya.
Ya kanka bunun olayı bu zaten. Ki bence bu yüksek bile değil yani.
<laughs> Oğlum sen Londra'dakine binsen ne yapacaksın?
Aynen oğlum Londra'daki hayvan
Golden Eye mı? Big Eye mı?
Golden Eye.
gibi.
Recep beni şöyle fotoğraf çeksene ya.
Aynen kardeşim.
Tamam videodan kırparsın.
Çıkırt <laughs> efektimi de verdim. Yani denizli trafiği ayaklarımızın altında. Elim titriyor lan. <laughs>
<laughs>
Aman diyeyim telefonu düşürürsen var ya geçmiş olsun ha.
Tolga bildiğin en tesirli duayı yapıyor.
Üç kolu bir elham.
<laughs>
<laughs>
Allah katında her dua tesirlidir mümin kardeşim.
Hadi bakayım aslan parçası.
Değil mi kanka?
Aynen. Allah büyüktür, binelim.
Oğlum sen niye gidip balon vurmadın da buna geldin?
Benim
Harbiden abi.
<laughs>
aktivitem o zaten. Ben niye böyle saçma saçma şeyler yapıyorum yani, değil
Değil mi?
Değil mi?
mi?
Hayır.
Çar- çarpışan arabalara binip çarpışmamaya çalışalım.
<laughs> Daha mantıklı.
Sen tramboline git zıpla kanka, orada takla falan atmaya çalış.
Kanka dedim az önce tramboline binelim dedim.
Ama ay almazlar bizi.
Beni iplemediler.
Ama bak şu anda anlıyorum askeri ruhu, o anki heyecanla yaptıklarını anlıyorum.
Gavur gibi.
Seyit olmak için yaptığını falan anlıyorum kanka.
He.
Adam helikopter helikopter atlarken şarjör değiştiriyordu. Şu an korktuğu alete bak.
Kanka o zaman o Skorsky amık bu ne?
O an askerdi ama.
<laughs> Onda güvenlik önlemi var değil mi?
<laughs> Aynen.
Euro Cup'tan beş yıldız almış.
Ya bir de sonunda şehit oluyorsun ya.
Allah'ım.
Tabii canım, bunda bok yoluna gideceğiz.
Bok yoluna gidiyor ya.
Bu da böyle bir yükseklik arkadaşlar. Mustafa ayağa kalkamaz.
Oğlum şu daha fena ya.
Gaza getir. Ay otur lan.
Ya Mustafa bak lütfen adam akıllı dur ya lütfen.
<laughs> Kanka bir şey olmaz mı? Demir var burada ya.
Ya sallanma.
Ya kanka bu demir mi? Ama şuna bak, üflesem
<laughs> İçi boş kanka
Ba-
kırılacak ya.
onlar.
bana anlatırken kendi sallıyor.
Alüminyum kanka.
<laughs>
Şuna bak ya.
Alüminyum. Alüminyum.
İçi boş diyor. Aralıklı.
Hayır içi boş bunun, bak ses geliyor.
<laughs> Mantık çürüdü.
Bakarken öyle bazen uzaklara, uzaklarda çizili anılarım.
Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken çekilişimiz Instagram hesabımızda yayında.
Mükemmel dev bir çekiliş. Aşırı dev.
Ee, Salı mıydı, çarşamba mıydı?
Çarşamba.
Çarşamba günü açıklanıyor.
Saat yedide.
Aynen öyle.
dört Kasım çarşamba saat yedide.
Ona göre çekilişe katılmayı unutmayın. on beş tane kulaklık hediye ediyoruz. Wireless, oyuncu kulaklığı, AirPods.
Aynen. Sayıda fazla sayıda hepsi. Sizi tatmin eder yani. Adam bizi unuttu burada ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Lan Spidey.
Şu an bin beş yüz fitte asılı kaldık resmen ya. <laughs> Ya bin beş yüz fit olur mu?
Ölçtün mü lan bin beş yüzü?
Şimdi teorileri değerlendirelim. Ya soğuktan öleceğiz ya da oksijenli. Oksijen
Bu havada nefessiz kalacaksın.
İniyoruz galiba. İniyoruz, iniyoruz. Oh çalıştı, unutmamış bizi.
<laughs> Abi anlamalıydım ya. Biraz önce Hüseyin abi göz yaptı bana aşağıda.
He kanka biri binmiş.
Ne yaptı?
Böyle yaptı. Böyle yaptı.
Ne yaptı?
Kanka biri binmiş, biri binmiş.
<laughs> Böyle yaptı.
Bir, bir üç turda onunla gezeriz.
Aynen.
Bir pişlik yapacağı belliydi Hüseyin abi.
Aha. Neyse yarı katta kaldık, sıkıntı yok. Burada düşse sakat kalırız ama orada ölürdük kanka.
Ha, üç kişi daha bin. Üç kişi daha binecek.
E, Tolga şuradan.
Oğlum şuna baksana. Oğlum nasıl sallanıyorlar?
Tolga şuradan seslensene bir.
Allah ayağım zorluymuş ha. İlk biz bindik. Binen binene. Kapış kapış gidiyor maça.
Tolga. İkbal göklerde de. Kanka bak. İşte bunu düşün kanka. Aynı bu alet bu tam tur havada kalıyor. Tam tur kalıyor. Hem de kırk beş saniye. Şu Discovery. Tam tur havada kalıyor.
Arapça gözleri boncuk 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 boncuk. Yanakları Allah Allah.
Kaldım ben
Tatlı tatlı herkes pencerede. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum.
Yalnız.
Aşırı korkuyorum. Ben
Şu an Breaking Bad'e biniyoruz. Breaking Bad.
ya inşallah kusmam.
Yalnız.
İnşallah kusmam.
Tolga o kadar hafiftin ama kameraya böyle gitti. <laughs> Yaptı böyle kameraya geçti bak.
Kanka inşallah kusmam. Yemin ederim çok korkuyorum ya.
Kusmama challenge.
Hadi bakayım. Kusarsam hakkınızı helal edin arkadaşlar, ne diyeyim yani. Ama bundan başka bir şey bilmem. Son.
Acı biber, acı biber challenge gibi olursa yine ben kazanırım bak bu sefer. Acı biber challenge ben kazanırım.
Hadi inan.
Ünal, sen şarkıya nasıl eşlik edeceksin?
Zevkliydi ama biraz midem bulandı gibi. Biraz. Ama binilecek en iyi şey bence.
Bir yerde Mustafa sana bir şey demeye çalışıyor, tamam mı? Tolga diyor, gerisi gelmiyor, dönüyor.
He hebe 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 yaptım ben.
Kanka anlamadım, ben de anlamadım
Ya biz de anlamadık ki onu.
Çünkü söyleyemedim.
orayı.
<laughs> Kanka hebe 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 yaptım ben.
Mustafa hadi Discovery'e bin.
Hadi. Kim bana eşlik etmek ister?
Kimse. Görüşlerini alalım.
Hello WhatsApp.
Bağır biraz.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı.
Tolga nasıl? Tolga.
Kanka ben...
Allah Tolga tipine bak.
Mustafa ses verdi mi?
Ses vermiyor kanka, bayıldı herhalde.
Elim damağım kuru.
Kanka yüksek basınç yapmış.
Bir de saçlarımda kar var. O kadar yükseldi ki.
<laughs> Salak. Saçlarında kar var, o kadar yükseldi ki diyorsun salak. Ben buna binmem beyler.
Ben de tutturmuştum Tolga illa bin.
Ben ben buna öldürseniz ben ben ben, ben buna öldürseniz.
İlla bin Tolga, tutturuyorum şu an. Tolga tutturdum, illa bineceksin.
Ben kanka şimdi gideceğim. Mis gibi on onunla park eğlencesi dart atacağım abi. Temiz.
Biz de Ünal'la çarpışan arabalara bineceğiz.
Uhu, çarpışmayalım ama.
Nasıldı?
Kanka bir ara o kadar yükseldi ki. Bağırmaktan nefesim kesildi. Hani havasızlıktan ölecektim.
Allah Allah.
O dereceydi.
Kendi nefesinden mi boğulacak? Hadi dart atalım.
Ama çok iyiydi, tavsiye ederim.
Nasıl pazarlık ediyor değil mi? Çaldı lan bu. Tavaslı mı? Neresinde? Ne?
Derinkuyu.
Derinkuyu mu? O nerede lan? Allah. Boş. Boş. Geç şimdi. Çağırıyor'nun yanında. Hiç duymadım vallahi. Yakın mı sana?
Okutabiliyorsun mu buraya?
Aa.
Okutabiliyorsun tam bir
Allah senin canını almaya.
Hadi bak.
Tavaslı aman aman ha. Boş. Boş.
Boş boş.
Boş.
Reis o vurmuştu bence ya.
He? Siyah çizgiler boş.
Bam. Helal lan sana.
Çılgın araba.
<clears throat> Komando.
Cenderme alacağız.
Yakındı.
Aa.
Nereye nişan alıyor, nereye gidiyor? Çok saçma.
Al.
Nişan almadan at. Bence rastgele.
Gözünü iki gözünü de kapat. <laughs>
Harika bir videonun daha sonuna geldik. Mükemmel, <laughs> eğlenceli,
Aklıma bir şey gelmedi. <laughs>
This is the end of the part of this video.
bol adrenalinli.
Thank you all for watching this video.
Please subscribe and like and comment.
Yeah.
And Corona time right now.
Çökün videoya, çökün.
But not now.
Instagram çekilişi unutmayın arkadaşlar.
Ah.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.